Ki bugün ülkemizde siyaset soyunan, ülkeyi yönettiğini sanan veya yönetme biçiminde bu tarz tilkiliklerle ülkenin bütün değerlerini iç etmiş insanlar Türkiye siyasetinde var olmaktalar.
Çarıklarla, yırtık pırtık elbiselerle Birinci Dünya Savaşı sonrasında 5 kuruşu kalmamış bir ülke 7 düvele nasıl meydan okur bunu öğrenecek. Biz Avrupa Birliği'nden teknolojiyi, bilimi, Ar-Ge'yi, kurumsallaşmayı öğreneceğiz.
Olsun. Memleket isterim, ne başta dert, ne gönülde hasret olsun. Kardeş kavgasına bir nihayet olsun. Memleket isterim, ne zengin fakir, ne sen ben farkı olsun. Kış günü herkesin evi barkı olsun. Memleket isterim, yaşamak, sevmek gibi gönülden olsun.
Genç nesil, bu çocuklar bizim.
Televizyonlarda tartışma programları vardı. Başbakanların karikatürleri çizilirdi. Partilerin genel başkanları televizyonlara çıkar tartışırdı. Köprü sayımız daha azdı ama daha özgür konuşabiliyorduk. 20 senedir ülkeyi yönetiyor. Şöyle bir geçmişten bugüne bir geleyim. Biz ne yapacağız? Nasıl yapacağız? Neden bir partiden ayrıldım? Neden bir parti kurduk? Bunların gerekçelerini anlatacağım size. Birincisi şu. Yaptığımız işi nasıl yapacağız? Birincisi. Bir, ucunda ölüm olsa da yalan söylemeyeceğiz millete. İster başaralım, ister başarmayalım. Onu bilmiyorum. Zafer kesin değildir. Sefere çıkılır. Seferin sonunda zafer var ya da yoktur, onu bilemem. Mustafa Kemal Paşa 26 Ağustos 1922'de sefere çıktı. O da bilmiyordu zaferin olacağını. İnanıyordu ama bilmiyordu. Bir, Türkiye'yi hukuk devleti yapacağız. Adil, mahkemelerine saygı duyulan bir devlet. İki, üniversite sınavında sorular çalınıyor. Tıpta uzmanlık sınavında çalınıyor. Kaymakamlık sınavında çalınıyor. Türkiye'de soru çalınması diye bir şey, Erdoğan'dan önce soru çalınması diye bir şey duyan var mı içinizde? Böyle bir şey yok.
Biz üniversite sınavına girerken soruların çalınması diye bir şey yoktu. Devlete, kurumlara bir güven var. Mesela enflasyonu açıklıyorlar şimdi. Kurumlara bir güven var mı? Yok. TÜİK 85 açıklıyor. Başka bir kurum %185 açıklıyor. Hangisi doğru? Tabii ki TÜİK'inki doğru değil. Bunu biliyoruz. Bize öyle bir anlatıyorlar ki Türkiye'de. Almanya'da enflasyon %11. Bize öyle bir anlatıyorlar ki Almanya perişan durumda. Elektriklerini yakamıyorlar. Sokakları karanlık içinde. Şu anda öyle anlatıyorlar Türkiye'de. Almanya'da insan size acıyorlar şu anda. Bugün Kars'ta miting yapıyorum, öbür gün Mersin'de miting yapıyorum. Kortizonlu iğneleri yiyorum. Sesim çıkmıyor zaten, hasta oluyorum. Cumhuriyet tarihinin en kalabalık mitinglerini yapmışım. 107 miting yapmışım. Ölüyorum zaten yorgunluktan ben. Beni sırtımdan hançerlediler. Sandıklara sahip çıkmadılar. Muharrem İnce yalan söylüyorsun. Ekrem İmamoğlu sahip çıktı, sen çıkamadın. Haksızlık yapıyorsunuz. Sadece İstanbul. Balıkesirli de sandığın başındaydı. Çünkü bütün Türkiye oradaydı. Muğlalı da oradaydı. Zonguldaklı da oradaydı. Trabzonlu da oradaydı. Yalovalı da oradaydı. İstanbullu da oradaydı. Ekrem İmamoğlu 33 bin sandıkta seçime giriyordu. Elinde veri vardı. Sonuçları alıyordu. Kendine güveniyordu. Muharrem İnce 200 bin sandıkta seçime giriyordu. 81 vilayet. Diyarbakır'ın sonuçları yoktu. Şanlıurfa'nın sonuçları yoktu. Van'ın sonuçları yoktu. Konya'nın sonuçları yoktu. Erzurum'un sonuçları yoktu. Bitlis'in yoktu. Hakkari'nin yoktu. Şırnak'ın yoktu. Muş'un yoktu. Elimde veri olmayınca ben de çıkamadım. Bunu kim yapar? CHP'nin yönetimi yapması lazım. Cumhurbaşkanı adayını zaten kazanmamı istemediler ki. İstemediler ki kazanmamı. Ha sadece bunlardan mı ayrıldın? Hayır, sadece bunlardan ayrılmadım. Muharrem İnce Atatürkçü birisidir. Söylüyorum bakın, partiyi kurarken de yazdık tüzüğüne. Kardeşim, herkesin oyunu istemiyoruz ya. Biz 85 milyondan herkesin oyunu istemiyoruz. Atatürk'ü sevmiyorsan senin oyunu istemiyorum. Net. Ben istemiyorum. Git başkasına ver.
Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup da Atatürk'ü sevmeyen birisi ya akılsızdır ya haindir.
3 seneden 2 seneye düşürdü. Ha, neyse. Tamam.
Ya çay paketi dağıtmıyor. Kafasına atıyor.
Ben kibar konuşuyorum.
Ne yani?